Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bayağı uzun süredir e, video çekemiyordum. Ee, şehir dışındaydım. Ee, bugün bir video çekmeye karar verdim. Akşama misafirim gelecek. Ee, onun için bir kek, kek yapacağım ve bu keki de sizlerle paylaşacağım. Önce malzemelerimi tanıtıyorum. Ee, krem şantili kek, kekimizin adı. üç tane oda sıcaklığında yumurta, bir su bardağı toz şeker, e, yarım paket Hindistan cevizi, e, göz kararı ceviz, bir tane kabartma tozu, bir tane şekerli vanilin, bir paket toz krem şanti, damla çikolata ve bir bardak da sıvı yağ kullanacağım arkadaşlar. Kaşığı kadar granül kahve. Unu söylemeyi unuttum arkadaşlar. iki su bardağı da un. Kekimizi ilk önce üç tane yumurtamızı kırarak başlıyorum. Yumurtamı kırdım arkadaşlar. Toz şekerimi döküyorum. Bir paket vanilyamı da ekliyorum. Yumurtanın kokusunu alsın diye. Ve boza kıvamı olana kadar çırpıyorum. Kaptan iki parmak yükselene kadar çırptım arkadaşlar. Şimdi sıvı yağımı ekliyorum. Bir, bir su bardağı sıvı yağdan yaklaşık iki parmak kadar eksik sıvı yağımı döktüm. Tekrar şöyle bir çırpıyorum. Şimdi iki bardak unumu ilave edeceğim arkadaşlar. Ben unumu daha önceden eleyip koymuştum. Elenmiş un her zaman daha avantajlıdır. Şantimi döküyorum arkadaşlar, bir paket. Bu keki süt kullanmıyorum arkadaşlar. Krem şanti kullanıyorum sadece. Yağ, un, yumurta. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Ben de ilk defa deniyorum. Kabartma tozunu ekliyorum. Süt olmadığı için biraz katı bir hamur olacak arkadaşlar. Endişelenmeyin. İçinde krem şanti olduğu için gayet yumuşak olacaktır. Artık mikserimi bir kenara bırakıyorum. Malzemelerimizi ekliyorum. Cevizimizi birazcık unlayalım. Cevizimi ekliyorum.
Bir çay kaşığından biraz az kahvemi ekliyorum. Kullanıyorum. Hindistan cevizi. Ve göz kararı damla çikolata. Bu keki özellikle kızım bayağı seviyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi, şimdi bu da bayağı.
Biraz daha ekleyelim bence.
Şimdi spatula yardımıyla bir karıştıralım. Arkadaşlar malzemelerimizin hepsini karıştırdım. Hamurumuz biraz kat ama, katı ama bizim istediğimiz. Ben hamurumuzu kalıba koydum. Biraz sert olması sizi endişelendirmesin. İstediğimiz kıvam bu. Şimdi fırına gönderiyorum. yüz seksen derecede otuz beş kırk dakika pişecek. Daha sonra sizlerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Arkadaşlar kekim pişti. Ben kesip böyle sizin için hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel, ağızda dağılan mükemmel bir kek oldu arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.